Arkadaşlarım selamlar. Ben İsmail Hoca, S M L Hoca Matematik YouTube kanalından iki bin yirmi iki T Y T sınav sorularını, matematik sınav sorularını arkadaşlarım birlikte çözeceğiz. Bu videoda dilerseniz ilk sorumuza vakit kaybetmeden başlayalım. Zeynep yirmi dört beyaz eş kareden oluşan bir tablonun bazı karelerini mavi renge boyamış ve boyadığı kare sayısının tüm kare sayısına oranını bir bölü üç olarak bulmuştur. Sonra yalnızca bazı kareleri kapatacak biçimde bu tablo, tablonun üzerine gri renkli bir etiket yapıştırmış ve aşağıdaki görünümü elde etmiş. Buna göre etiketin altında kalan bölgedeki mavi renkli kare sayısının bu bölgedeki tüm kare sayısına oranı kaçtır diye soruluyor. Şimdi bu tabloyu arkadaşlarım şu şekilde biz tamamlayacak olursak, bakın burada sevgili arkadaşlar on iki tane aslında beyaz karenin olduğunu biliyoruz bu kartonun altında. Yani arkadaşlar şunu söyleyebiliriz ki tüm kare sayısı on iki. Peki şimdi bu tüm yirmi dört tane beyaz karenin bir bölü üçü eğer maviye boyalıysa yirmi dördün bir bölü üçü sekiz yapar. Demek ki sekiz tane mavi var. Şu an burada iki tanesi görünüyor. O halde altı tanesi de buradadır diyeceğiz sevgili arkadaşlarım. Şu şekilde dört, beş, altı tanesi de buradadır. Demek ki altı bölü on iki bize cevabı verecek. Doğru cevabımız bir bölü iki olacak. Yani cevap A seçeneğiydi.